Bu Maslow'un ihtiyaçları hiyerarşisini bilirsin.
Evet.
Temelde bu işte barınma, hayatta kalma, beslenme, güvenlik falan var ya. Oraları sağlayacak kadar gelir mutlu ediyor. Ama onun üstüne çıkan, onun 2-3 katına çıkan bir gelirin artık mutluluk arttırmadığını biliyoruz. Çünkü bu süreden sonra insan hem ilişki kurma hem kendini gerçekleştirme dediğimiz basamakları arıyor oluyor. Yani temel kısmını hallettikten sonra. Bunlar da genellikle parayla ilgisi yok. Hatta para bunları bozuyor. Mesela ilişkisel kısımda fazla paranız olduğunda ilişkiler sorunlu hale gelebiliyor. Çünkü her şeyi satın alabileceğinizi düşünmeye başladığınız bir maddi refah içerisinde ilişkileri artık başka gözle görmeye ve insanlar da tabii sizi başka gözle görmeye başladığı için olaylar karışabiliyor. Kendini gerçekleştirme hususunda da maddi refah ciddi bir handikap yaratıyor gibi. Elbette temel düzeyde bir varlığınız olmalı, hayatınızı sürdürebiliyor olmalısınız ama parasal açıdan kendinizi aşırı güvende hissettiğinizde insanın o düşük hazlar dediğimiz işte diğer hayvanlarla paylaştığımız yeme, içme, cinsellik vesaire gibi meselelere meyli artıyor insanın. O yüzden hani servet imtihandır derler ya, zor bir imtihan orası. Orayı aşabiliyorsa bir insan o parayı, o maddi varlığı gerçekten yüksek bir kendi gerçekleştirme yolculuğunda araç yapabiliyor. Para bir multipotent değer. Her şeyi satın alabilecek gibi gözüken bir değer. Ama işte çok bildik şeyleri hatırlamamız gerekiyor para peşinde koşarken. Dünyanın parası senin olsa, dünyanın en güzel yatağını alsan uykuyu satın alamıyorsun derler ya. Para sadece işte hayatta kalmamız için bir şey olabilir, araç olabilir. Bunun dışında başka şeylere ihtiyacımız var.